Bir kimse affedilmeyecek bir şey yapar, affedilmez. Allah şirke düşenleri affetmiyor. Allah günahta ısrar edenleri affetmiyor. Allah yanlışta ısrar edenleri affetmiyor. Sen yanlışta ısrar ediyorsan neden affetsinler seni? Sen günahta ısrar ediyorsan neden affetsinler seni? Sen zulme devam ediyorsan neden affetsinler seni? Sen hainliğe devam ediyorsan neden affetsinler seni? Sen hem her türlü haltı karıştıracaksın, bir de özür dilemeyeceksin, helallik istemeyeceksin. Neden affetsinler seni? Hem sen saymayacaksın, etrafındaki insanları insan yerine koymayacaksın, hem de seni affedecekler. Neden affetsinler seni? Sen hem kibirlilik edeceksin, hem de af bekleyeceksin. Sen o kibirliliğinle devam ederken neden affetsinler seni? Neden affetsinler? Sen Allah'a isyan yolunda yürürken neden affetsinler seni? Ben seni neden affedeyim Mustafa Özbağ olarak? Sen Allah'a isyan yolunda yürüyorsun. Ben seni neden affedeyim ya? Bir de şu var. Bana da söylüyorlar. İşte atayım şimdi artık. Efendim Özer geliyor şimdi. Özer diyor ki bana, efendim filancaya affetsen. İyi affedeyim. Geldi öyle helallik mı istedi benden? Geldi özür mü diledi benden? Özer o sana ne yaptığını söyledi mi? Hayır. Ne ettiğini söyledi mi? Hayır. Nerede ne halt işlediğini sana söyledi mi? Hayır. Neden affedeyim ben onu? Kendi nefsime de söylüyorum. Ben onu neden affedeyim? Adam bütün dergaha laf söylemiş. Allah, bu insanların sahibi ben değilim ki. Neden bunlar adına ben helallik vereyim?